McKinsey, McKinsey.
Evet, çok çeşitli telaffuzları vardı. O yüzden Google Translate'ten seslendirmek istedim. Evet, McKinsey nedir? Hepimiz şu sıralar merak ediyoruz. Nereden çıktı bu firma? Hiç mi yetişmiş akademisyenimiz, profesörlerimiz, bu işten anlayan insanımız yoktu da gidip bir Amerikan firmasıyla bu ekonomik danışmanlık konusunda bir anlaşma sağlandı diye soruyor olabilirsiniz. Tabii biz de soruyorduk. Ancak olayın farklı bir boyutu var. Yapmış olduğum araştırmaları sizlerle paylaşmak istiyorum. McKinsey firması 60'tan fazla ülkede 120 civarında ofisiyle faaliyet gösteren bir firma. Kapitalizmin köşe taşlarından bir tanesi. Peki Türkiye neden bu firmayla anlaştı? Biraz önce demiştim ya, hiç mi Türkiye'de bu ekonomiden anlayan insan yok da bu firmayla anlaşıldı? Aslında mesele Türkiye'de ekonomiden anlayan insanların olup olmaması meselesi değil. Asıl mesele, biraz Ramiz dayı gibi oldu ama asıl mesele şu. Türkiye bu firmayla anlaşarak Batılılara biz sizin küresel çapta kurmuş olduğunuz bu kapitalist sistemin bir parçasıyız. Bu mesajı vermiş oluyor Türkiye bu firmayla anlaşarak. Peki neler yaşandı bu sürece geldik? Bundan sonra neler yaşanacak, neler yaşanması öngörüyor? Bununla ilgili çok güzel bir örnek var. John Perkins adında bir ekonomik tetikçi. Yani bu firmanın yürüttüğü faaliyetlere benzer faaliyet yürüten, farklı ülkelerde bu çalışmayı yapan bir ajanın, bir ekonomik tetikçinin itiraflarını alıntı yaparak sizlerle paylaşmak istiyorum. Olayı daha iyi anlamamız için. Amerikalı ünlü ekonomist John Perkins'in Bir Ekonomik Tetikçinin İtirafları adlı kitabından birkaç alıntı. Kendi otomobilini üretemeyen ülkeye borç para verip otobanlar, yollar yaptırırız. Sonra onlara arabalarımızı satarız. Daha sonra bankalarını satın alırız. O bankalardan halka ucuz krediler verip daha çok araba almalarını sağlarız. Böylece verdiğimiz o krediyi arabamızı satarak geri alırız, hem de faiziyle. O ülkeye Dünya Bankası ya da kardeş kurumlardan bir kredi ayarlarız. Ayarlanan kredi asla o ülkenin hazinesine gitmez. O ülkede proje yapan bizim şirketlerimizin kasasına girer. Enerji santralleri, sanayi alanları, limanlar, dev hava yolları yapılır. Aslında insanların işine yaramayan bir yığın beton yığınları oluşur ve bizim şirketlerimiz kazanır. O ülkedeki birileri de nemalandırılır. Toplum bu düzenekten hiçbir şey kazanmaz. Ama ülke büyük bir borcun altına sokulmuş olur. Bu o kadar büyük bir borçtur ki ödenmesi imkansızdır. Plan böyle işler. Sonunda ekonomik danışmanlar, tetikçiler olarak gider onlara deriz ki işte McKinsey firmasıyla anlaşmış olduğumuz noktaya geliyoruz.
Yani şimdiye kadar anlatılanlar ülkemizde yaşandı. Şimdiden sonra bakalım neler olacak. Bize büyük borcunuz var. Ödeyemiyorsunuz. O zaman petrolünüzü satın, doğalgazı bize verin, askeri üslerimize yer gösterin. Askerlerinizi birliklerimize destek olmaları için savaştığımız bölgelere gönderin. Birleşmiş Milletler'de bizim için oy verin. Elektrik, su, kanalizasyon sisteminizi özelleştirin. Onları Amerikan şirketlerine ya da diğer çok uluslu şirketlere satın. Ve bu arada sosyal hizmetleri, teknik sistemleri, eğitim kurumlarını, sağlık kurumlarını, hatta adli sistemlerini ele geçiririz. Bu ikili, üçlü, dörtlü bir darbeler serisidir. Saadet Partisi'nden Trabzon'da milletvekili aday adayı olmuştum. Hiç tanımadığım insanlar bana sosyal medya üzerinden hain dediler, vatanı sattınız dediler. Daha birçok hakaretler gördüm. Sonra seçim oldu bitti. Aldığımız düşük oydan sonra moralimizin bozulmasını beklediler.
Son seçimlerde 130 bin oy aldınız. Hiç moraliniz bozulmadı mı?
<laughs> Benim ne moralim bozulacak? Halkımızın morali bozulsun. <laughs>
Tabii bu bir mizah. Hepimiz aynı geminin içerisindeyiz. Bu gemi batarsa hepimiz birlikte batacağız. Evet sevgili genç kardeşlerim, arkadaşlarım, bizim elimize pimi çekilmiş bir bomba bırakılıyor. Önümüzde çok zor dönemler olacak. Kiminiz siyasetle ilgilenmiyorum diyorsunuz. Siyaset kirli iştir, pis iştir diyorsunuz. Evet, sizler elinizi taşınızın altına koymadığınız müddetçe siyasette eli kirli olan insanlar yer alacak. Nasıl ki mazlumlar ayağa kalkmadıkça zalimler diz çökmez ise sizler de siyasete katılmadığınız müddetçe kirli insanlar, kötü niyetli insanlar siyasette var olmaya devam edecektir. Belki doktor olabilirsiniz, mühendis olabilirsiniz, avukat olabilirsiniz, iyi bir iş adamı olabilirsiniz. Ancak hepimiz ülkemiz için elimizi taşının altına sokmak durumundayız. Hep birlikte el ele vererek ülkemizi güzel yarınlara hazırlamak dileğiyle, umuduyla hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.